Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yapbozu son bitiren kazanır oynayacağız. Zümra. Zümra yapma.
Şimdi yapma.
Arkadaşlar Zümra'nın tablosu neden böyle?
Harflerle dolu.
Çünkü Zümra küçük yapamaz diye dedik. O yüzden Zümra böyle devam edecek. Biz de komple çıkarttık. Biz öyle yapacağız. Ve şimdi başlayalım arkadaşlar.
10 dakikada çözeceğiz bunu.
Hayır. İlk önce kim bitirse o kazanır. İkinci, üçüncü, dördüncü çıkacak zaten.
Tamam.
Evet, başlayalım arkadaşlar. Ben ilk başlayayım.
Yerinde burası.
Bu gidişle Efe kazanacak.
Evet.
Zümra sağ yapmak yerine çıkartmış.
Yarışma başladı. Her yarışmada sessiz olunmalı. Fil mi? Şimdi de filin
Baba, bunu nereye takacağım?
Nerede o?
Bilemem.
Oraya arkası düz olan bir şey gelmesi lazım.
Bilemem.
Şöyle olabilir belki.
Hayır.
Böyle olabilir mi acaba?
Evet şurası.
O ya, bu.
Oldu, bilemiyorum artık.
Senin yerini de bulmam gerekecek.
Sen bulacaksın. Tersini yap. Oldu mu?
Olmadı.
Oldu. Ha, olmadı. O zaman bu buralara bakacaksın. Mesela şuraya bakabilirsin. Şuraya olabilir belki. Tersini. Ters. Hı. Olmuş mu?
Olmadı.
Gene olmadı. O zaman başka bir yeri yanlış yapmıştırsın.
Bu buraya, bu buraya.
Diğerlerine de bakalım.
Bu buraya am yok. Buraya değil.
Herhalde buralar ya.
Evet. Efe bitiriyor.
Bir yapboz kaldı.
Bir tanesi eksik galiba.
Evet.
Şu mu Efe? Evet bu.
Karışmıştır.
Evet arkadaşlar, birinci Efe.
Bitirdim.
Evet. Tebrik ediyoruz.
Birinci Efe oldu. Vallahi şu an
Bu gidişte Zümra bitirecek arkadaşlar.
ya Zümra da <laughs> iki tane koymuş.
<laughs> Geriye bunlar var. Sonra da bunu çözeceğiz arkadaşlar.
Bulamadım şu film ya parçalarını.
Bulamadın mı?
Şuranın herhalde.
Baba. Ders.
Hı.
Sonra da şunu birlikte çözeceğiz.
Öyle mi?
Arkadaşlar.
Hayır. Diğerine geç. Başka bir şey bu.
Şuranın
Buranın değil bir kere.
Sinan amca. Sonra bunu çözeceğiz.
Tamam.
altında minicik şu an.
Şimdi bu fazlasını kenara bırakalım.
Ben bunu bulamadım.
Çabuk yerini bul. 10 dakika başladı. Şimdi 5 dakika bakalım. Şimdi 8 dakika var.
İkinci kesin Ümit olacak.
Hayır. İkinci Zümra olmasın?
Şuna bak.
Hı.
Baba yardım etsene.
Bulamıyorum bir türlü.
Hayır, yardım etmek yok.
Evet. Ben
Göster. Ben göster.
9 dakikada hem ben bitiriyorum. Hala bir şu kılı alayım.
Hı, evet. Oldu mu orası?
Oldu. Baba. Hangi bir şey nerede?
Hı.
Birisine yardım etmek yok. Kendisi bulacak. Bu gidişle Zümra bitirecek.
Abim daha yapamamış bile.
<laughs> Sen geride kaldın. Biz çok başladık.
Bak bu buranın altını bulursan
Ay.
Çabuk bul ama. Bitecek.
Hah, buldum yaşasın.
Sonra da çektiğimiz filmi izleriz. Aman çektiğimiz videoyu izleriz.
Hadi bak.
Baba.
Hı.
Yes, buldum.
Bunu böyle mi tutacağız?
Hah. Şu an iyi gidiyorum birazcık.
İyi gidiyorsun ama ben bu gidişle bitiriyorum.
Ama daha iyi olmam lazım.
Bu buranın değil.
Bittikten sonra benim okulumda yerli malı var.
O yana.
Şu an birazcık kötü gidiyorum ben.
Hı hı.
Köşeleri yaparak birleştirebilirsin önce.
Hayır.
Bak şuralardan hızlıca yapabilirsin şunlardan. Hı.
Bir kenarı nerede?
Ay.
Hayır, oranın yeri değil.
Zürafa. Zürafa olması lazım. Zürafa nerede acaba?
Dur sana yardım edeyim Zümra.
Heh.
Bu ne?
Zürafanın ucunu bulursam becerebilirim.
Onun yeri burası.
Tamam, yardım etme artık.
Tamam amca.
Kendisi bulsun.
Zümra ikinci.
Aa baba.
Baba ses yapma.
Baba.
Yarıştayız.
Hı.
Baba.
8 oldu.
Oranın değilmiş demek.
Hayır.
Son bir parça.
Ve Zümra kazandı. Şimdi ben birinci oldum.
Evet, Zümra ikinci.
Zümra da ikinci oldu arkadaşlar.
Ben sonuncu oldum.
Hmm.
<laughs>
Bakalım. Evet.
Bu gidişle üçüncü Ümit. Sonuncu sen olacaksın kuzen.
Ben de abime yardım edeceğim.
Bak Zümrüt, bunu da dördümüz çözeceğiz.
Yaşasın.
Hem de bunu 9 dakikada.
Benimki bitti.
Bitti zaten, biliyoruz. Dur. Onu kıpırdatma. Orada kıl var. Tamam.
Benimki böyle. Bu gaga kar.
Evet. Ay onu bırak.
Benimki bitirmek üzere. O bitirmek üzere.
Çabuk bitti. Birazdan bitecek. Oo, 10 dakika olmuş.
Benim parçalarım dağılıyor bir anda.
Yap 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 yap. Bak tavuğun parçası.
Orası değil. Bak sana göstereyim onun yeri.
Bak bu tavuğun parçası.
Efe.
Efendim?
Yardım yok.
Sadece gösterdim kuzen.
Bitirmek üzere.
Evet.
Abi çabuk yap. O bitirmek üzere.
Bana lastik lazım.
Ve Ümit de üçüncü oldu.
Bir tane eksik.
Bir tane eksik ama o kayboldu arabada.
Hmm.
Bunu götürüp aynısını alacağız. Bunu da götürüp aynısını alacağız.
Bunu makineye
Keşke daha önce gelseydiniz, birlikte oynardık başka oyun.
Evet. Ve ben sonuncu oldum.
Sonuncu oldun evet.
Birazcık da gideyim.
Yardım ister misin kuzen?
Yok yok.
Ha, demek birisine yardım etmek yoktu.
şu parçalarını bitirmişsin.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Tamamlayalım istersen onu da.
Olur.
Evet.
Sonuna gelmedik arkadaşlar. Kuzenim yalan söylüyor. Şimdi birkaç parça kaldı. Onu da bitirince sonuncu olacak arkadaşlar. Üçüncü, ikinci, birinci.
Neydi?
10 dakikayı geçti.
Zürafanın boynu.
Uf.
Çok sıcak.
Rahat olamazsın.
Kapıyı aç aç. Tamam.
Dur. Dur.
Onun burnu.
Şöyle olacak.
Yapboz yarışmasını bitiriyoruz. Ben birinci oldum anne. Zümra ikinci, Ümit üçüncü, kuzenim dört, sonuncu. Mısır patlatıyoruz. Tamam.
Mısır mı patlatıyorlar?
Evet.
Evet, az kaldı.
Geriye üç parça kaldı.
Böyle mi gelecek acaba? Evet. Nereye gelecek acaba?
Ve bir bütçemizin daha sonuna geldik. Yarın aynı saatte tekrardan buluşacağız.
Evet. Evet arkadaşlar, ben de bitirdim.
Görüşürüz. Ahmet Hakan sonuncu oldu.
Evet arkadaşlar, Efe birinci oldu.
Zümra ikinci.
Zümra ikinci, Ümit üçüncü ve ben de sonuncu olduk maalesef. Sonuncu olduk maalesef.
Hoşçakalın. Güle güle.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın ama ondan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sonra da bunu da çözeceğiz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.